Folik asit ve özellikle B vitaminleri e, rutin olarak çok tercih edilen, e, hiçbir vitaminin rutin tedavide aslında bir yeri yok. Mutlaka eksikliklerinin tespitine binaen e, kullanılması gerekiyor. E, maalesef toplumda e, gereksiz düzeyde ve fazla miktarda bir vitamin kullanımı olduğunu görüyoruz. Folik asit de bunların içerisinde. Özellikle yaşlı hastalarda e, e, non-spesifik dediğimiz e, tam olarak saptanamamış unutkanlık, halsizlik, yorgunluk gibi semptomlarla başlanan folik asit takviyelerinin çok uzun yıllar hekim kontrolü olmaksızın devam ettiğini görüyoruz. E, bu durumda e, ciddi toksiteler yaşanabilir. E, B vitaminlerinde bunu daha çok e, görüyoruz. E, dolayısıyla bu vitaminlerin mutlaka e, hekim kontrolünde ve belirli sürelerle düzeyleri ölçülerek e, takviye edilmesi gerekmekte.